Merhabalar Akrep Burcu arkadaşlarım, Akrep Burcu dostlarım. Haziran ayı açılımı için buradayız. Bakalım Haziran ayında kolektife e, ne gibi enerjiler verilecek? Umuyorum ki elbette ki çok geniş bir kitle kolektif. Sahipleri her kimlerse bu enerjiler, bu video onların önüne çıksın. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için Instagram hesabım ve mail adresim her zamanki gibi açıklama kısmında olacak dedikten sonra Haziran ayı Akrep Burcu için olabilecek en güçlü, en efektif, en şifalı rehberliği sunmaları için ruhsal rehberlerimden ve meleklerimden yardım talep ediyorum. Akrep Burcu Haziran ayı enerjileri nelerdir? Evet arkadaşlar, ben de akrebim. O yüzden bu okuma beni de bayağı ilgilendiriyor. Benim için gayet rezone. Şimdi herkes kendisine göre değerlendirsin. Burada öncelikle bu ara pek revaçta kolektif dönüşüm döngüsünde. O yüzden birçok kişi e, bu enerjiyi yaşıyor. Biz de, bizim de aramızda tabii ki Akrep Burcu dostlarımın da arasında bu, bu enerjiyi yaşayanlar mevcut eminim. Şimdi bu nedir? Burada bir şeyler sarsılıyor. Burada size hizmet etmeyen, alanınızda bulunmaması gereken, E, zaten halihazırda geçmişte sağlam temeller üzerine oturmadığı için e, doğal olarak sarsılan ve dediğim gibi burada güzel olan şudur. Zordur burası, insanın huzurunu kaçırır, endişelendirir, strese sokar. Konfor alanınız sarsılıyordur çünkü. Bir takım alışkanlıklardan vazgeçmeniz gerekiyordur vesaire. Zorlayıcıdır ama güzel olan şudur: yıkılıp gidecektir ve yerine çok daha iyi, çok daha güçlü bir şey inşa etmeniz mümkün olacaktır. Burada viranenin altındaki hazineyi keşfedecek hale gelirsiniz. Ama burası elbette ki bir miktar zorlayıcı bir enerji. <clears throat> Şimdi bu bir kariyer olabilir, bir ev olabilir, bir semt olabilir, bir işte iş olabilir. Ee, işte ayaklarınızı sürüye sürüye gittiğiniz bir iş vardır bir süredir. Ama işte belirli sebeplerden bırakamıyorsunuzdur mesela, maaşı iyidir. Birdenbire orada işte çıkışınızla ilgili bir görüşme yapılır ve siz ayağınızın altından halı çekiliyormuş gibi hissedersiniz. Oysa ki evren sizin için, sizin iyiliğiniz için size bu zorluğu göndermiştir. Çünkü zaten daha iyi hissedeceğiniz, daha doygun hissedeceğiniz bir mesleğe doğru açılmanız için de e, kapı açılmış olacaktır gibi bir minik bir örnek verdim. Ya da bir ilişki, gürültü için kusura bakmayın arkadaşlar. Şans su içerken suyun içine miyavlıyor, sesinin titreşimini duyunca su içebiliyor. Bilmeyenler için reklamlar. Ee, ya da bir ilişki, zor bir ilişki, kaotik bir ilişki, toksik bir ilişki. Örneğin belirli sebeplerden e, bitiremediğiniz bir ilişki. Birdenbire orada bir şeyler çatırdamaya başlıyor ve sert vurgularla bir şeyler oluşmaya başlıyorsa sizin hayrınız için bitmesi gerekiyordur. Çünkü daha sağlıklı bir ilişkiyi hak ediyorsunuzdur elbette ki. Kısaca böyle özetleyebilirim. Şimdi burada kavuşumlar değerli. Burada özellikle bir vurgu var arkadaşlar. Burada bir döngü tamamlanıyor. Tekrar dokuz numerolojide e, tamamlanma döngüsü ve tamamlanma döngülerinde yapmamız gereken en önemli eylem kişisel gelişimimize, spiritüel gelişimimize özen göstermemizdir. Kendi içimize sağlıklı bir biçimde, sağlıklı bir ışık tutarak, objektif bir biçimde kendimizi gözlemleyip, gölge taraflarımızın farkına varıp onları şifalandırmakla ilgili çaba göstermemiz gerekir ki buradan birinci döngüye liderlik ve cesaret enerjisiyle açılacağımız birinci döngüye daha sağlıklı bir titreşimle geçebilelim. Zaten burada da birinci döngü var. Yani e, bu, burada kesinlikle bu grubun sahipleri bir döngüyü tamamlıyor arkadaşlar. Burada da bunu anlatan bir kart var. Bu da bir döngü tamamlanıyor. Burada şimdi Akrep Burcu bunu yapabilecek potansiyele sahip gruplardan biri. Çünkü ruhsal kavrayışı yüksek, spiritüel gücü yüksek bir grup.
E, lütfen kendi ışığınız, kendi kandilinizle, kendi içinizi aydınlatıp neleri şifalandırmanız gerektiğinin farkında olun. Bir, ikincisi şunu da söylüyorlar aynı zamanda. Böylesi bir sarsıntıyı atlatabilecek içsel güce sahipsiniz. Rahat olun. E, çünkü burada buradaki yıkımı, dökümü vesaireyi yaşarken e, işte fazla korku, kaygı, endişe, vesvese, kurban zihniyeti, öğrenilmiş çaresizlik vesaire gibi duygular geldiğinde e, içinize bakıp bunların farkında olup onları dönüştürebilecek güce sahip olduğunuzdan da bahsetmek mümkün. Bu iki enerji kavuşuyor. Şimdi buraya geldiğimizde e, zaten ifade gücümüz yüksek arkadaşlar. Bakın burada iki e, yani iki farklı setten iki aynı kart, iki aynı arketip. Müthiş bir doğrulama bu. Ayrı ayrı setler kullanmamın nedeni bu. Bu tür senkronizasyonlar önemli. Çünkü senkronizasyon olduğunda mesaj güçlenir. Şimdi burada bizim bu potansiyelimiz var ve bu potansiyeli Haziran ayı boyunca e, yüksek ölçüde titreştirmemiz gerektiğinden bahsediliyor. Nedir bu? Ee, burada duygularıyla davranan bir varoluş yok. Mantıklı, gerçekçi, objektif, tarafsız, net iletişimler kuran, lafı dolaştırmayan e, ama böyle katı, zalim, zorba değil ama dili pektir, gerçekçidir. E, net iletişimler. En önemlisi bu. Haziran ayı içerisinde iletişimlerimiz net olacak, güçlü olacak aynı zamanda. Olacak diyorum çünkü e, çok muhtemel, çünkü akrepleri tanıyorum. Ama aramızda eğer dönem dönem güç kaybı yaşayacak olan varsa bu iki enerjiyi hatırlayın. Bu iki enerji siz bizlerin alanında çok güçlü titreşebilecek biçimde bizim okumamızda açığa çıkıyor. Burada çünkü bir sarsılma görüyorum. Ara ara elbette ki insanız, sarsılırız, şaşarız, beşeriz, duygu durumumuz farklılık gösterebilir. Öyle olduğunda derleyerek Ee, burada önemli olan arkadaşlar bu varoluş duyguların işin içine karışmasına izin vermez. İlerleyişinde e, sezgisel bilişe sahiptir. Müthiş bilge bir varoluş. Bakın burada baykuşla betimlemişler zaten. Baykuş hayvanlar arasında en bilge, e, bilgeliği temsil eden hayvanlar arasında daha doğrusu. <clears throat> E, gece kartalı der yerliler çünkü gecede görebilir. Görüş açısı çok yüksek. E, bilinmeyeni bilebilen aynı zamanda haberci bir kuştur yerlilerde erk hayvanı olarak. O yüzden burada baykuş kullanmışlar. E, buraya baktığımızda burada da yarasa var, yine gece görebilen bir varoluş. Kuzgun e, bilinmeyeni bilen ve yüksek bilinçten haberci olan spiritüel bir erk hayvanıdır. Rüyalar aracılığıyla bize e, bir şeyler bildirilebilir bu arada. Burada yine baykuş var gördüğünüz gibi. Nihayetinde bilge bir varoluşla ilerleyip E, aynı zamanda yolculuğu sırasında kendisine engel oluşturabilecek duygu, düşünce, davranış kalıpları, insan, olay, döngü, e, işte bir takım toksik ilişkilerden gelen toksik bağlar vesaire her ne varsa kılıcıyla keser atar ve yoluna çok dirayetli, istikrarlı, kararlı, kendinden haklı bir biçimde emin olarak ilerler. Burada megalomanyaklar, aman bunu, bu lafı söylerken de hep dilim dolaşıyor. Narsist bir eminlikten bahsetmiyoruz burada. Hakkı olduğu biçimde kendinden emindir. Çünkü e, sezgi, dediğim gibi sezgisel bilişi çok güçlüdür. Du-, işin içine korku, kaygı, vesvese gibi duyguları karıştırmadığı için ya da bir takım farklı motivasyonlar içeren duyguları net kararlar alabilir. Odaklıdır, entelektüeldir, zekidir, bilgedir. Bu enerji bize veriliyor. Şimdi burada aynı zamanda ay enerjisi var. E, bir şeyler belirsiz şu an elbette ki. Yani bu grubun sahipleri için bir şeyler sallanıyor, yıkılacak. Önümüzü göremiyoruz elbette ki. Yani nereye gidiyor, ne olacak acaba? Bir ya da birkaç olay olabilir aynı anda. E, herkes için değişkenlik gösterir. Sadece bir alan olmayabilir. Belirsizlikten ürkmeyiniz. Teslimiyet var burada bakın. E, ayın şifa enerjisine teslim olmuş bu varoluş. Su duygularımızı temsil ediyor biliyorsunuz. Teslimiyet içerisinde ilerleyin. Korkuların esiri olmayın. Zaten burada net bir biçimde e, duyguların öne gelmesine izin vermeden e, sezgisel bilişiyle ve kararlılığıyla hareket eden çok güçlü bir zihin var arkadaşlar. Zihinsel gücünüzü koruyun. Zaten bu enerji iki kere vurgu yapıldığına göre bunu yapabilecek güce sahipsiniz. Yine burada bize diyorlar ki bir döngü bitiyor arkadaşlar. Yeni bir döngüye geçme zamanı. Şimdi e, burada gördüğünüz gibi karanlık bir takım enerjiler var. E, ve bu karanlık enerjilerden yükselme zamanı. Burada eski varoluşlar, eski kalıplar, bir takım insanlar, bir takım olaylar, bir şeyler, artık bunların geride bırakılması gerektiğini anlatan kart. Diriliş kartı bu. Ee, yeniden diriliş. Buradan aşağı düşmemeniz gerekir arkadaşlar. Burada en ufak bir karanlık enerjinin e, tuzağına düşüp geri çekilirseniz yeni bir döngüye geçmeniz güçleşir. Ben bunu söylemekle yükümlüyüm. O yüzden adanmış bir biçimde yeni varoluşa geçmeye hazır olun. Daha parlak, daha canlı, daha hakkaniyetli, daha diri bir döngüye geçiş var burada. Yeni dünyalar, yeni tabelalar, yeni insanlar, yeni olaylar, yeni döngüler. Bunu hak ediyorsunuz. Yani bu hak edilmiş bir enerjidir. Bu döngüye yirmi, Büyük Arkana'nın yirminci kartı bu artık. Yani bir sürü badire atlatılmıştır buraya gelene kadar.
E, ışığa doğru bir anka kuşu gibi tıpkı bize yakışır bir biçimde burada e, yükseliş var arkadaşlar. Yeniden doğuş, yeni dünya. Plüto'dur zaten yönetici gezegeni mahkeme kartının. Bizim gezegenimiz dönüşüm simgeler. E, zaten burada yine az önce anlattım. Yani çok uzatmayacağım. Zaten e, şuurlu bir grup var burada belli ki bu anlamda. Zaten bir döngüyü tamamladığını, daha iyi bir döngüye dirildiğini, eski varoluşları, eski kalıpları bir bir üstünden kabuk gibi atıp bir anka kuşunun küllerinden varoluşu gibi tekrar diriliş döngüsünde bu grup arkadaşlar. Şimdi belirli bir duraksama yaşanıyor olabilir, bir duraksama yaşanacak olabilir <clears throat> Haziran içerisinde. İşte bir şeyler tam beklediğiniz gibi ilerlemeyebilir, bir şeyler sekteye uğrayabilir, aksayabilir vesaire. Hiç burada sarsılmaz bir duruş var arkadaşlar. Burada yine bilge, yine döngü takıldığı zaman bırakmayı bilen bir varoluş var burada. Bırakmak büyük özgürlük biliyorsunuz, tutunmamak. Burada tutunmayan, bırakan, kendisini geriye çekip bir şeyleri sakince değerlendiren, içgörü kazanan, farkındalık kazanan, olaylara, insanlara, olaylara, döngülere vesaire farklı farklı açılardan projeksiyon tutarak çözümcül yaklaşımlarla tekrar ayağa kalkabilecek bir enerji var. Yani bir şeyler takıldığı zaman, aksadığı zaman e, oralara tutunmayıp, bırakıp, oralardan özgürleşip içgörü kazanmak için elinizden geleni yapın. Bu enerji burada veriliyor. Bir taraftan burada şimdi hem burada birincisi kendi kendinizi sabote etme eğiliminiz açığa çıkarsa eğer negatif düşünce biçimiyle buna dikkat edin. E, negatif düşünce biçiminin öne gelmesini kesinlikle istemiyorlar. Bakın burada, burada, burada bundan bahsediliyor ve hatta burada da. E, zorlu bir döngü bu. Biraz sarsıcı. Yani e, çok aşırı zor olmasa da sarsıcı. İşte endişe verebilir, stres yaratabilir. E, ama dikkat edin. Bir. İkincisi etrafınızda negatif e, duygu düşünce biçimine sahip insanlar olabilir. Kazanma güdüsüyle hareket eden, ben merkezci, bencil, e, empati yoksunu, adaletsiz bir takım insanlar olabilir. Onlarla da bağları kesme zamanı. Bakın bu iki kart kavuşum yapıyor. Bırakma. Bu tür enerjiler varsa alanınızda bırakın. Özgürleşin. Özgürleşin. Bundan bahsediliyor. Şimdi zaten burada yepyeni bir başlangıç enerjisiyle o Haziran'ın e, çıkışına doğru artık. Yaratıcılık potansiyelimizin çok yüksek olduğu, ilham dolu, coşku dolu, burada projeler devreye girebilir. E, yepyeni fikirler, ilhamlar, coşkular vesaireyle dolacağımız kalıcı başarı, mutluluk e, enerjisi taşıyan bir başlangıç enerjisi bu. E, az, yani e, daha ne istenir ki? Şimdi bu enerji açığa çıkacak. E, hemen bir şeyler oldu, hemen oluyor vesaire olmayabilir. Bazıları için Haziran'da bir şeyler çok hızlı bir şekilde de çözümlenebilir. Ama bazısınınki işte Ağustos'a sarkacaktır. Neyse bir şeye sarkacaktır ama bunun, bu enerjinin varlığını, titreşimini hissediyor olacağız belli ki. Kimi için giriş, kimi için gelişme, kimi için sonuç biçiminde tezahür edecektir Haziran'da. Ama gene de uğurlu olsun. O kadar güzel bir as ki benim en sevdiğim as bu. Çünkü dediğim gibi burada eylem gücü var, yaratıcılık var, ilham var, coşku var, tutku var. Ee, çok güzel bir enerji. Ee, şimdi ya burada belirli bir şeyler, belli ki bir şeylerde aksaklıklar olacak, bir şeyler görünüyor. İşte bir takım insan ilişkilerinizde tatsız sohbetler olabilir. İşte bunların hepsi olabilir. Ya da kendi içinizde gölge seslerle çatışacak olabilirsiniz. İnsanız hepimiz, her şey insanlar için. Yalnız diyorlar ki modunuza dikkat edin. Bakın kavuşum yaptığı karta bakın. Çok güçlü bir başlangıç enerjisi geliyor. Hiç boşu boşuna canınızı sıkmayın. Buradaki böyle can sıkıntısı, motivasyonsuzluk, hoşnutsuzluk, keyifsizlik gibi duyguların size zarar vereceğinden bahsediyorlar. Bakın bu iki kart yan yana. Bunlar e, çok e, bize faydalı durumlar değil. Hele bu tamamen negatif zihinsel. Gerek dışarıdan gelen toksik enerji olsun, gerek kendi alanınızdaki çatışma, e, zihnin içerisinde sağlıksız bir negatif blokaj yaratabilecek bir durum. Dikkat edin lütfen. Burada da yaşam, burnunuzun ucunda, gözünüzün önündeki nimetlere odaklanın. E, güzel dostlarınıza, işte çocuklarınıza, çiçeklerinize, kitaplarınıza, kahvenizin kokusuna, işte kedinize, köpeğinize, yeteneklerinize, özellikle yeteneklerinize odaklanın. Yaratıcı enerjimiz yüksek belli ki. Halihazırda çoktan belirli projelere girişmiş olabilirsiniz. Onlar çiçeklenecektir. Ara ara can sıkıntısı, hoşnutsuzluk vesaire gibi duygulara kapılırsınız. Oradan hemen çıkın. İptal ediyorum deyin. İptal ediyorum. E, zaten bize olumlama kartı olarak da yansımamda daha fazla sağlık ve güzellik fark ediyorum. E, olumlaması verildi. E, bunun farkında olun. Sağlık, güzellik, bolluk, bereket, yaratıcılık dolu bir döngüye açılıyoruz. Biraz sarsıntılı bir döngü ama e, geçip gidecek. Bütün döngüler biliyorsunuz bitmeye mahkumdur. Hiçbir zaman kalıcı değildir. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki okumada buluşmak üzere.